Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Bugün yeni bir videoyla sizlerleyiz. Yine videomuza başlamadan önce Odin hakkında size bilgi verelim istedik. Şimdi onunla ilgili kısa bir video geliyor. Odin, nasılsın? Seni merak edenlere selam vermek ister misin? Keyfin nasıl Odin? Hadi selam ver. <laughs> Keyfi yerinde, oyun oynamayı çok seviyor. Evin içinde gezmeyi çok seviyor. Odin, hiç bize bakmıyorsun, pas vermiyorsun hiç.
Hep keşfetme peşinde.
Evet. Herkes seni merak ediyor ama.
Gözlerinin iltihabı geçti. Artık iltihap gelmiyor gözlerinden. Şu gözü çok şişmişti, sağ gözü yavaş yavaş iniyor ve üzerindeki katmanlar soyuluyor. Ya hep bekliyoruz böyle bir umut. Tedaviye devam ediyoruz.
İyi olacak.
Ya iyi olacağını umut ediyoruz.
Biz inanıyoruz, evet.
Evet.
Çünkü yani 3 ay sonra 4 ay sonra iyileşenler oluyormuş. Az da olsa görenler oluyormuş. Bizim umudumuz o yönde. Az da olsa görsün. Bizim tek isteğimiz o. Odin. Savaşçı Odin.
Keyfi çok yerinde.
Evet. Hep keşfetmek istiyor.
Ya ben umutluyum ya. Gözlerimdeki enfeksiyon geçti. Damlalara, kremlere devam ediyoruz. Yani görecek diye düşünüyorum ben ya.
Evet. Ben de aynı şekilde göreceğini düşünüyorum.
Ya böyle çok videolar izledik. 2-3 ay sonra bile düzelen olmuş. Yani %10 görebilmiş en azından. Ya bize de söylenen ne olursa olsun en son çareye kadar yani uzvunu aldırmayın kedinin.
Gözlerini.
Evet, gözlerini. Biz de en son çareye kadar bekleyeceğiz. Gerekirse gözlerini aldırmayı düşünmüyoruz. Çok meraklı.
<laughs>
Düzelecek misin sen? Düzelecek mi oğlum? Düzelecek mi?
Mır mır mır. Mır mır mır. <laughs> Göründüğü gibi Odin'in durumu şu anda çok iyi. İyiye gidiyor. Umarız gözleri de bu şekilde iyiye gitmeye devam edecek. Bu videomuzda bir teşekkürümüz de olacak. Bu hafta içerisinde bize bir kargo geldi. Sukulent fabrikasından. Çeşit çeşit sukulentler göndermişler bize. Onları toprakla buluşturacağız. Kendilerine çok çok teşekkür ederiz. Sizin de bir ihtiyacınız varsa sukulentlerden oradan Instagram sayfalarını ziyaret edip bakabilirsiniz.
Aşkım gelelim videomuzun konusuna.
Evet. Şu anda bu video için aslında çok heyecanlıyız. Çünkü yeni bir oluşum içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Bizim buradaki geçim kaynağımız kendi yaptığımız ürünler. Burada güvendiğimiz kişilerden aldığımız ürünler.
Ve topladığımız portakallar, meyve, sebze gibi ürünlerden yaptığımız satışlardan gelir elde ediyorduk. Bu ürünlerimizin bilgisini biz YouTube sayfamızdan, buradan bir de Instagram sayfamızdan veriyorduk. Oradan iletişime geçiyorduk. WhatsApp'tan iletişime geçiyorduk. Yani ürünlerimizin listesini o şekilde gönderiyorduk. Genelde WhatsApp ya da Instagram üzerinden. Ama bu şekilde hem alıcı için hem bizim için zorlayıcı durumlar oluşmaya başlamıştı. Çünkü alan kişi ürünü görmüyor ya da hızlı bir alışveriş yapmak istiyor. Direkt girip, çünkü artık teknoloji, alışveriş her şey bu şekilde ilerlediği için hemen girip tık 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 alışverişimi yapayım ve başka bir şey iletişim olmasın isteyebiliyor.
Tabii ki aklımızda böyle hep kendimizin yaptığı farklı ürünleri de paylaşma sohbetleri oluyordu aramızda. WhatsApp ve Instagram'dan bu görselleri paylaşamayacağımız için böyle toplu bir yerde bunu sizlerle paylaşmak istedik.
Evet. Ve bu şekilde bir Shopier sayfası açtık. Orada da ismimiz Köyceğiz Hikayemiz. Orada yaptığımız bütün ürünleri hem gıda olarak hem el emeği göz nuru ürünler olarak hem takı tasarım olarak o tarz bütün ürünlerimizi sizinle orada paylaşacağız. Şu anda çeşidimiz çok fazla değil ama çeşitlerimiz çoğalacak. Kendi yaptığımız diş macunu vardı mesela, burada da paylaşmıştık nasıl yapıldığını. Onları da ekleyerek bu şekilde hem sıfır atık ürünler, doğal ürünler, doğal gıdalar, sebzeler, meyveler olarak çeşitlendirerek bu sayfamızda sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Diğer YouTube videolarında Shopier'e geçeceğimizden bahsetmiştik. Ürünleri oradan paylaşacağımızdan. Mesajlar geldi. Neden Shopier'i tercih ettiniz diye. Normalde bir kargoyla anlaşma yapmanız için ticari hesap istiyor sizden. Shopier bunu sizden istemiyor. Biz de sürat kargoyla anlaşmamız vardı. Shopier'e geçtikten sonra MNG ve yurtiçi kargoyla da çalışmaya başladık. Böyle güzel avantajları da var.
Tabii bir de şöyle bir avantajı oluyor. Bütün ürünlerimizi toplu bir şekilde fiyatlarıyla, görselleriyle, hangi üründen var, onların hepsini toplu bir şekilde size görme fırsatı sağlıyor. Tabii bir de Shopier'e geçerken kargo paketlemesinde de bazı güzel değişiklikler yaptık. Nasıl paketlediğimizi de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu şekilde olduğunda çok güzel bir hediye paketi şeklinde göndereceğiz sizlere ürünleri. Peki Shopier sayfanıza nasıl ulaşacağız derseniz açıklamalar kısmına Shopier linkimizi bırakacağız. Aynı zamanda Instagram'da da profil kısmında Shopier sayfamızın linki yer alacak. Oralardan ulaşabilirsiniz.
Instagram kullanmayanlar da var. Bazen YouTube videolarını farklı yerlerden izleyip açıklamalarını göremeyenler de var.
Şu anda herhangi bir tarayıcıya Shopier sayfamızı yazdığımız zaman çıkmıyor. Bunun sebebi de şu anda böyle tam tıklanmadığı ve etkileşim olmadığı için.
Tıklanmadığı için.
Hiçbir yerden ulaşamazsanız WhatsApp'tan telefon numaramızı bilenler var. Telefon numaramızı da ya da mail adresimizden de bize ulaşabilirsiniz. Oradan dükkanımızın linkini sizlerle paylaşabiliriz.
Evet.
O zaman aşkım, kargo paketlemeye geçelim.
En sevdiğim kısma geçelim.
Evet.
Hadi. Geldik paketlememizi nasıl yapacağımıza. Öncelikle ürünleri kavanozda gönderiyoruz. Cam kavanozlarda. Onlardan bahsetmek istiyoruz. Plastiğe koymadık zaten şimdiye kadar hiç. Sağlıklı olması için cam kavanozlarda gönderiyoruz. Şimdi şöyle de bir etiketimiz var artık. Hem amblemimizi bastırdık hem de bizim ürünümüz olduğu belli olsun. Paketlemeye geldiğimizde de daha önceden straforla gönderiyorduk. Çünkü kargoda başına her şey gelebiliyordu ürünlerin. Cam kavanozla gönderdiğimiz için kırıldığında malzeme kargolar mesuliyet kabul etmiyordu. Biz de mecburen strafora koymak zorunda kalıyorduk. Sadece kartona sarıp göndermeyi denedik. Birkaç kat kartona sarıp göndermeyi denedik. Ama sıkıntı yaratıyordu kargoda bu bize. Bu nedenle de dediğimiz gibi strafora koyarak gönderiyorduk. O daha güvenli bir şekilde kırılmadan gidiyordu. Şu anda da artık daha güvenli, hem çevremiz için güvenli, hem kargoda daha güvenli gidebilecek bir sistem keşfettik. Bu sistem daha önce olmuş olabilir ama biz bilmiyorduk, yeni keşfettik. Artık ürünlerimizi şu şekilde bir ürüne sarıp da göndereceğiz. Bu ürünün amacı tamamen bu kargolarda cam ürünlerin kırılmamasını amaçlıyor. Şimdi aşkım bana yardım etsin birazcık. Bunu bu şekilde ben çekeyim.
Aslında ürünü bir yere sabitlememiz gerekiyor. Altında cırt bantlar ve bir demiri var. Biz buraya sabitlemek istemediğimiz için bu aşamada bunu ben tutacağım.
Evet. Şöyle çekiyoruz. Ürünümüzü bu şekilde açtırdık. Bu da koruma kağıdı. Bu şekilde koyuyoruz. Ve ürünümüzü bu şekilde sarıyoruz. Bunu da aldık. Ürünümüz bu şekilde hazır.
Ürünlerimizi Shopier'den sipariş verdiğinizde artık bu şekilde güzel bir paketle gelecek sizlere. Sadece bal değil, onun yanında tabii ki diğer malzemeler de güzel bir paketli şekilde gelecek.
Tabii ki bu paketleme haricinde ekstradan da bir kutuya koyacağız daha korunaklı olsun diye.
Evet, aynen. O şekilde olacak. Sipariş vermek isterseniz linki açıklamalar kısmına bırakacağız. Aynı zamanda Instagram'da da profil bilgilerimizin olduğu yerde Shopier sipariş linki bulunacak.
Sık sık ziyaret edip eklediğimiz ürünleri görebilirsiniz. Ya da diğer videolarımızda farklı ürünler eklediğimizde sizlere bundan da bahsederiz.
Evet. Bizden şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.